Nasıl güzel MLG atılır? Evet. Böyle blok çıkmanıza gerek yok. Size anlatıyorum. Komutlara, sohbete bakarak da yapabilirsiniz. Öncelikle oyun modunu barışla alalım. Arkadaşlar, moblar silinsin. Bize MLG atmak için su kovası mı alırsınız? Tekne mi alırsınız? O size kalmış. Slash effect. Bu arada özel mod indirmenize falan yok. Give. Give. En yakın oyuncu kendinize veriyorsunuz bunu. Kendi adınızı yazabilirsiniz ama oraları uzantmayacağım. Jump boost jump yazınca çıkar zaten. Infinite. İlk mesela 5 ile başlayın ama slash give en yakın oyuncu me basket 10. Efekti dindirebilmek için size şey lazım. Ve spawn point ayarlayın şimdi. Hasar yemiyor. Tamam. O zaman bunu daha da arttıralım. Şimdi düşünce barışçılda olduğumuz için bir şey olmayacak ama böyle havaya boşluk tuşuna bastığınızda normalden çok daha fazla zıplayabilirsiniz. Max öldük. Bunun için slash gamerule keepinventory true. Bu önce eşyalarınızın düşmemesini sağlayacak arkadaşlar. Bu komutu yazarak eşyalarınızın dağılmamasını sağlayabilirsiniz. Evet, efekt maksimum 255 oluyormuş zaten. Mesela bunu verince hayatta kalmada olun, yoksa havada asılı kalabilirsiniz. Bakın katmanı zaten bayağı çıkmış. Gördünüz. Allah.
Arkadaşlar bu kadar basit. Yukarı çık fill komutlarıyla bedrock koyma falan. Bedrock bununla göster diyenler olur. Ben bedrock bilmiyorum. Ya oğlum ya. Biz zıplayarak gezek dedik. Minecraft sunucumuz açıldı. IP'si büyük ihtimalle açıklamaya koyarım. Bot kılıç zor. Şimdi şöyle 50'ye çıkartalım. Ay. Oh. Çok hoş kaldı. 50'yi ver. Şöyle bir neyse 20 versek bir şey olmaz. Oğlum sorun mu? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu tarz bilgilendirici içeriklerin devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.